Dayı? Ne?
Sakın bana bir daha yumruk sallayayım deme. Hepimizin ipleri birbirine bağlı. O ipi gereyim deme, germe o ipi.
Başlarım lan ipine de sana da. Nasıl yakıyor lan barbar parayı? Ha? Manyak mı senin oğlun?
Oğlumun bana olan nefreti o kadar büyük işte. Benim sandığı parayı yakacak kadar büyük.
Sen ne gülüyorsun Şirin ya? Ha? Sen ne gülüyorsun? Seneler sonra dayımı gördün ya, mutluluktan mı gülüyorsun Şirin Hanım?
Şeytan görsün yüzünü. Neye güleceğim Naz Hanım'ım? Oğlum üçünüzü de dize getirdi, ona gülüyorum.
Eğer oğlum bizi dize getirirse Şirin Hanım, önce yere kapanacak olan sensin biliyorsun değil mi?
Şirin, Barbar'ın ayaklarına kapanırsın ama Çatal'ın babası olduğunu öğrenen canım dayı oğlum önce seni çiğner geçer. Biliyorsun değil mi?
Şş, tamam Sabit abi.
Uzak dur. Uzak dur.
Tamam. Uzak duruyorum. Bak çıkıyorum. Gidiyorum hatta.
Müco buraların toparlanmasına yardım et sen de ha.
Heh, buldum lan. Kilidi var mı telefonun?
Yok. Çözen mi ellerini?
Lan yok. Ali görse ne hesap vereceksin? Hadi ara. Ara, söylüyorum numarayı.
Alo?
Anacığım.
Oğlum. Oğlum. İyi misin?
Ben iyiyim, ben iyiyim anacığım. Sen iyi misin asıl?
Çok şükür. Çok şükür. İyiyim oğlum. İyiyim. Evdeyim. Beni önce bayılttılar. Sonra da attılar. Evimizdeyim oğlum. İyiyim şimdi. Aa, Barbaros aklımı oynatacaktım orada öldüm mü kaldı mı diye.
Tamam anacığım, tamam. Sen evdesin değil mi? Çıkma oradan ben gelene kadar. Ben hemen geleceğim yanına, tamam mı? Tamam mı anacığım, anlaştık mı?
Tamam oğlum.
Tamam. Allah'ım sana çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür bak. Oğlun da iyiymiş. Ama ağzından bir şey kaçırırsan sen de oğlun da iyi olamazsınız biliyorsun değil mi Şirin? Vallahi hiç çekinmem. Barbara söylerim onu dayımdan peydahladığını. Anladın mı? Güzel.
Yakup, kimse gelmeden Cemal'i ara. Söylüyorum numarayı.
Şu karavandan bir çık da gitmeden gül yüzünü göreyim Gülayşem. Bu arada kulağıma geldi de buralarda bir sarı oğlan dolanıyormuş o. Kimdir o, necidir?
Hadi Zümrüt naş. Hadi Zümrüt. Yol al hadi.
Cemal, anladın değil mi dediklerimi? Tamam birader, tamam eyvallah hadi. Hadi. Mesaj mı geldi? O telefon kimin? Aç bakayım. Göster. Çevir bana, çevir.
Şu karavandan bir çık da gitmeden gül yüzünü göreyim Gülayşem. Uyandın mı yavrum? Dün geceki yemek çok güzeldi. Sabaha kadar seni düşündüm. Çok özledim. Seni görmeden duramıyorum ben. Hey, kaçtım ben.